Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Keşkin. Bugün size Gambler'la beraber e, dört tane cumartesi gününü öne çıkardığımız maçları paylaşacağız. Kombine tercihlerimizi paylaşacağız ama her zaman söylüyoruz, iddiadan para kazanmak istiyorsunuz arkadaşlar. Canlıdan oran takip edip alt baremleri takip edip bu şekilde daha güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Biz Telegram grubumuzda böyle yapıyoruz ve hala katılmayanlar varsa o arkadaşlarımızı da davet ediyoruz. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Güzel aile ortamı var. İddaa konusunda takıldığınız konular, iddaa dışında da yani aile ortamımız olduğu için e, sohbet, muhabbetle günlerimizi geçiriyoruz. Sizleri de bekleriz. Grubumuz tamamen ücretsizdir. Biri sizden para talep ederse dolandırıcıdır ve kimseye para yollamayın. Hiçbir platformda yollamayın arkadaşlar. Yani kripto sektöründe de grup, gruplarına da mesela ben görüyorum. Yani insanlar dolandırılıyor. Yani adminmiş gibi gösterilip sizi kandırıyorlar. Asla bu tarz oyunlara gelmeyin. Dikkat edin. Biz dahil kimse sizden, yani bu işi dürüstçe yapan insanlar kimse sizden para talep etmez. Bu konuda dikkatli olmanızı öneriyoruz. Birkaç duyurum var. Onları da Gambler'a selamlamadan önce geçmek istiyorum. Bugün YouTube'da Canlı Canlı Cash kanalında e, kurucumuz Cash önderliğinde Rolling yayını olacak arkadaşlar. Hepinizi Rolling yayınına bekliyoruz. E, katıl aboneliği yapmayan arkadaşlarımız Rolling bölümüne katılamıyor. Öncelikle herkes açık başlıyor yayınımız. Daha sonra kasaları katlamak için Rolling bölümüne geçiyoruz. Hepinizi de buradan da yayınımıza davet ediyoruz. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Keşkoyun, teşekkür ederim. İyiyim, güzelim. Bugün de hafta sonu dört tane karşılaşma çıkardık. Tabii çok beklediğim bir lig vardı. O da başladı artık. Onun da maçlarımız çıkacak. Ee, güzel karşılaşmalar seçtik arkadaşlar. Keşkoyun dediği gibi özellikle özellikle canlıdan takip etmeyi unutmayalım. Ayrıca kombine tercihlerimizi söyleyeceğiz. Şimdiden e, tüm arkadaşlara bol şanslar dilerim.
Teşekkürler Gambler. Evet, dört tane çok güzel maç var arkadaşlar. Ee, ligi yeni başlayan liglerden Saint Gilloise e, Dender deplasmanına gidecek. Dender ligin yeni ekibi. Bu maçı öne çıkardığın tercihler nedir Gambler, yorumlar mısın?
Evet, genel anlamda e, geçen sene ligi şampiyon bitiren bir Saint Gilloise var e, karşımızda arkadaşlar. Dender'de Keşko'nun dediği gibi lige daha yeni çıkmış durumda. Yanımda hazırlık maçlarını Saint Gilloise'un takip ettim arkadaşlar. Yapmış olduğu beş maçın dördünü kazandı, birini berabere bitirdi. Nitekim de zorlu rakiplerle karşılaştı. Buna rağmen arkadaşlar her maçta minimum iki üç gol bulmayı bildi. Hani bu sene de açıkçası lige ben Saint Gilloise takımının çok güzel başlayacağını düşünüyorum. E, gol ve goller e, takım olarak Saint Gilloise'dan çıkabilir arkadaşlar. E, Dender de lige yeni çıktı ama fakat şöyle hazırlık maçlarında biraz kötü performans sergiledi. Açıkçası benim ev sahibinin herhangi bir beklentim yok. E, ben Saint Gilloise takımı tarafından arkadaşlar gol ve goller bekliyorum. Lige de güzel başlayacağını düşünüyorum. Bu sebepten ötürü arkadaşlar e, deplasman bir buçuk üst seçeneğine yöneleceğim. Yani Saint Gilloise takımı en az iki gol atar diyorum. Bu da bizim e, kombine tercihimizdir arkadaşlar.
Evet, deplasman e, bir buçuk üst tercihine güveniyoruz. Sizler de hemfikirseniz e, bu bahisi kombin olarak değerlendirebilirsiniz ama alt baremleri arkadaşlar, yani mesela maçın ortaya bir buçuk üstü, e, sıfır beş üstü eğer oran verirse bunları da değerlendirmeyi unutmayın. Biz Telegram grubundan takip edeceğimiz maçlardan birisi olacak. İkinci maçımız Oslo Bodo Glimt maçı. Bodo ligin şu anda e, maç eksiğine rağmen altı puan farkla önde ekibi. E, bu maçın da favorisi. Sen hangi tercihlerini çıkartıyorsun Gambler bu maçta?
Evet, ligde yine e, çok güzel bir başlayan e, Bodo Glimt var arkadaşlar. Keşke'nin dediği gibi. Yani şu an için e, ikinci sırada bulunan Brann takımı bir puan, yani bir maç fazlasıyla aralarında altı puan fark var. Ama bu maçı da kazanırsa aralarındaki puan farkı dokuza çıkacak arkadaşlar. E, tabii ki de ligde güzel ilerleyen bir Bodo var arkadaşlar. Yani minimum iki üç gol istatistiğine sahip. E, şu anda deplasmanda e, deplasmanda oynayacak. Açıkçası rakibi de biraz zor. Çünkü Kofo Oslo son hafta E, Molde'yi üç iki gibi bir skorla yendiler arkadaşlar. Onun öncesinde de e, Tromsø'yu yine aynı şekilde deplasmanda iki bir gibi bir skorla yendiler. E, Kofo Oslo'nun da maçları güzel geçiyor. Hani gol atıp gol yemeyi seven bir takım arkadaşlar. Ha ben açıkçası biraz keyifli ve zor maç olacağını düşünüyorum. E, bu arada e, Bodo da geçen haftalarda Avrupa maçı oynadı. Liga Skola'ya karşı dört sıfır gibi bir skorla e, galip gelmeyi bildiler. Hani bunun e, heyecanıyla, hevesiyle arkadaşlar bu maçta güzel geçecektir bence. E, çünkü Kofo Oslo'nun da maçları bayağı güzel geçiyor, gollü geçiyor. Ben e, burada iki buçuk üst seçeneğini önereceğim. Hani Bodo biraz yorgun olabilir Avrupa nedeniyle. O sebepten ötürü e, yani bir iki bir iki gol atarsa yani Kofo Oslo da kesinlikle ben karşılık verir diye düşünüyorum. O sebepten ötürü maç geneli iki buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihimizdir arkadaşlar.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. iki buçuk üst tercihine gittiğimiz bir maç oldu arkadaşlar. Ee, üçüncü maçımız Malmö Sirius mücadelesi. Yine e, ligin lideri Sirius'u ağırlayacak. E, nasıl bir maç bizi bekliyor?
Evet, e, yine ligin e, lideri Malmö takımı arkadaşlar. Malmö açıkçası ligde çok güzel ilerliyor. Şu ana kadar da liderler. O yapmış olduğu on altı maçın sadece ikisini mağlup oldular arkadaşlar. Ha, on iki galibiyet, iki beraberlik var. E, yani toplamda iki üç gol istatistiğine sahip bir takım arkadaşlar Malmö. Maçlarını zaten genellikle takip ediyoruz. E, en sonunda e, Avrupa'da oynamıştı. Klaksvík'e karşı evinde dört bir gibi skorla da kazanmayı bildiler. Yani maçları güzel geçiyor. Minimum iki üç gol istatistiğine sahip bir takım en az da bir gol yiyebiliyor arkadaşlar. Yani Sirius'e de genel anlamda bakacak olursak Sirius'un da maçları bayağı gollü geçiyor. E, keza e, gol atıp gol yemeyi seven takım arkadaşlar. E, iki buçuk üst, üç buçuk üst baremleri rahat bir şekilde gelebiliyor Sirius'un maçlarında da. Yani ben güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum ama Malmö arkadaşlar ben bu maçı kaybedeceğini düşünmüyorum. E, şöyle bir tercihe gittim. iki buçuk üst maç sonu bir seçeneği e, bizim için kombine tercihdir. Yani iki buçuk üstü ve iki buçuk üstü olur ve Malmö maçı kazanır diyorum arkadaşlar. Bu da bizim kombine tercihimizdir.
Evet, e, şuna dikkat edelim arkadaşlar. İkili bir tercih var burada. Maçın iki buçuk üste gideceğini ve maçı Malmö'nün kazanacağını düşünüyoruz. E, hemfikirsek bol şanslar. Bu arada e, biz bu maçları arkadaşlar değerlendirirken iddaa nokta com'dan e, oradaki e, bültenden değerlendiriyoruz. Size de buradan değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Çünkü diğer e, iddaa oynayabileceğiniz yerlere göre biraz daha e, oranlar daha yüksek. E, mesela bu maçın oranı bir kırk altı. E, güzel bir oranı var. E, size de burada oynamanızı, yani bu oranları, daha güzel oranları takip etmenizi tavsiye ederiz. Bilginiz olsun. Tabii ki siz nereden isterseniz orada oynarsınız ama biz buranın oranları daha yüksek olduğu için burayı tercih ediyoruz. Son maçımız Komarno Slovan Bratislava mücadelesi. Burada da yeni başlayan bir lig var. Bratislava bizim sevdiğimiz bir takım. Genelde geçen sene de analizlerimize girmiştir. Bu maçta da ne, biz neler bekliyoruz sence Gamper?
Evet, yani senin de söylediğin gibi lig şu an e, yeni başladı. İlk maç oynanacak arkadaşlar. E, Zaten Keşkön de az önce söyledi, Bratislava. Yani ligde takip ettiğimiz takımlardan biri. Genellikle de e, videolarda bahisleri olduğu sürece değerlendiriyoruz. E, bunun öncesinde yine Avrupa ayağı var Bratislava'nın arkadaşlar. Celje maçıyla oy, e, Celje takımıyla oynamıştı. Hani bir bir gibi bir skorla kal, e, berabere kaldılar. Ha, burada lige e, güzel başlamak isteyecektir kesinlikle ama şöyle bir tercihe gideceğim arkadaşlar ben. Hani Avrupa yorgunu olduğu için Bratislava bile ilk yarıyı sanki e, biraz e, temkinli geçirir diye görüşlerim var. E, çünkü arkadaşlar Avrupa yorgunu. E, Komor'un maçları da arkadaşlar açıkçası biraz kapanan takım. E, hazırlık maçlarında e, sonuçlara bakacak olursak ilk yarıları böyle e, berabere bitirmeyi seven bir takım. Ya Bratislava da yorgun olduğu için ben ilk yarı berabere biter, ikinci yarı golleri gelir gibi e, görüşlerim var arkadaşlar. Yani burada şöyle bir seçeneğe gideceğiz. En çok gol e, ikinci yarı olur. Yani hangi yarı daha fazla gol olur seçeneği ikinci yarı seçeceksiniz arkadaşlar. Bunun da e, gayet de güzel bir oranı var. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar. Kombine tercihimizdir.
Evet, e, Gamper dediğin gibi yüksek bir oran. bir seksen beş oranıyla bu tercihe gittik. Size de mantıklı geliyorsa tercih edebilirsiniz arkadaşlar. dört tane maçı yorumladık eline boyuna. E, dediğimiz gibi bu maçları biz şu anda dörtlü kombine yaptığımız zaman e, beş elli gibi bir oran yapıyor arkadaşlar. Belki e, Nesine ya da Milyoner gibi sitelerde yapsak e, bu oran herhalde dört buçuklarda kalırdı. O yüzden e, biz iddaa nokta com'daki bülten oran değerlerini dikkate alarak bu maçta yorumladık. Bilginiz olsun. Sizler de o şekilde eşlik edebilirsiniz. Emeğine sağlık Gamper, dört maçı güzel bir şekilde yorumladık. dörtte dört yapmak hedefiyle diyelim ve sana teşekkür ederim.
E, Ben teşekkür ederim. Evet, hafta sonu bülten arkadaşlar. Elimizden geldiğince güzel maçları seçmeye çalıştık. Özellikle özellikle e, bu maçları da canlıdan e, takip edeceğiz arkadaşlar. E, umarım hepsi gelir. Bahisler de güzel. E, herkese bol şanslar dilerim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gamper. Evet arkadaşlar, sizlere de e, tekrardan hatırlatalım. Bu akşam Canlı Canlı Cash YouTube kanalında canlı yayınımız olacak. Maçları canlı canlı yorumlayacağız ve rolling yapacağız. Kurucumuz Cash önderliğinde hepinizi bekliyoruz. Ekstra olarak videomuzu abone olmayan arkadaşlarımız abone olup bildirimleri açmasını tavsiye eder ve beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.